Merhaba dostlar, SolidWorks eğitim serisine hoş geldiniz. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çizim örnekleri dördü gösterdik. Bu bölümde ise çizim örnekleri beşi göstereceğiz. Örneğimiz bu şekilde bir parça. Bu parçayı birlikte çizeceğiz. Şimdi geliyorum, şöyle bakıyorum parçama. Parçam aslında geçmiş örneklerde de yapmış olduğumuz gibi üç bölümden oluşuyor. Birinci bölüm alt tabla bölümü, ikinci bölüm orta bölüm diyelim. Üçüncü bölümde buradaki çıkıntı mı diyelim artık, nasıl adlandırırsanız diyelim. Buradaki zaten bu çentiği sonradan çizeriz, yani ekleriz ya da eklemezsiniz. Size kalmış şey. Şimdi geliyorum, şu şekilde bakıyorum. Parçamda alt tablamı çizmem için ne yapmam gerekiyor diye bakıyorum ve buradan buraya olan uzunluğu yetmiş milimetre vermiş. Ve bu noktayla bu nokta arası R on beş yarı çapında yay çizmiş. Ardından bitiş noktasıyla bu nokta arasında beş milimetre olarak vermiş ve zaten bunlar aynı doğrultuda şöyle görmüş olduğunuz gibi yardımcı çizgiyle çizmiş. Ve daha sonra şuradan şöyle bakalım. Burada bir yuva var. Bu yuvanın kalınlığı on iki milimetre, uzunluğu ise bu iki yay arasında merkezi nokta arası on yedi milimetreymiş. Bu bilgiyi de aldığımıza göre şurada da bir on milimetrelik bir katılama var. Onu da gördük ve çizelim. Ön düzleme geliyorum, bir çizim açıyorum. Ve ardından çizgi komutunu alıyorum. Şöyle rastgele çizdim. Ardından çizgi komutu gitmiyor. Ben tekrardan noktamın üzerine geri çektiğimde, geri ileriye gittiğinde yay komutuna geçmiş oluyor. Ve şu şekilde yayı çiziyorum rastgele şekilde. Burayı da böyle oradaki çıkıntı vardı ya, onu da rastgele böyle çizdim. Ardından şöyle birleştirdim. Daha sonra geliyorum, akıllı ölçülendirmemi alıyorum ve buradan yetmiş milimetre demiştik. Burayı da on beş olarak giriyorum ve şu çentiği de beş milimetre olarak ayarladım. Görmüş olduğunuz gibi artık tam tanımlı hale gelmiş oldu. Ardından yuva açacaktık. Düz yuvamı alıyorum. Şöyle dik doğrultuda buna birleştiriyorum. Orta noktasını birleştiriyorum. Ve şu şekilde çekiyorum rastgele. Ardından ölçülendirmemi alıp bu arasını on iki milimetre olarak giriyorum. Daha sonra bu noktayla bu nokta arası da on yedi milimetre olduğunu görmüştük. Giriyorum ve okeyliyorum. Artık şöyle bakalım. Alt tablamızı çizdik. Şu çentiği sonradan ekleriz. Ardından on milimetre olarak bir katılama işlemi yapalım. Ekstrüzyon ile katılama diyorum. on milimetre okey diyorum. Alt tablam hazır bir şekilde gelmiş oldu. Tekrardan parçama gelip bir bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu ikinci bölüm, yani orta bölümü çizelim. Orta bölümde yirmi dört milimetrelik bir daire var ve onun dışında da kırk milimetrelik bir daire var. Bu dairenin Tam orta noktası on iki milimetrenin de tam orta noktasına geliyor. Bu önemli. Bunu tam ortasına çizmezseniz bu kez ne olur? İşte parça tam istediğiniz gibi görünmez. Bunu yapmak için de işte hani ilişkilendirmeniz gerekiyor. Yani her şeyi ilişkilendirin ki sonradan sıkıntı çıkmasın. Ardından bu birleşme noktası da R yirmi dört yarıçapında bir yay vermiş. Bu yayı da çizeceğiz sizlerle birlikte. Ardından zaten otuz beş demiş ama zaten bu noktayla bu nokta arası otuz beş milimetre etmiş oluyor. R on beş nedir? iki ile çarparsak otuz. Burada da bir beş var, otuz beş. Yani burasını vermesine daha gerek yoktu. Öyle diyelim ve çizime geçelim. Çizim yapmak için bu yüzeyimi seçeceğim. Geliyorum bu düzleme çizim açıyorum ve şöyle dik bakalım. Ardından şöyle merkezi çizgimi aldım. Rastgele şöyle çizdim. Daha sonra E S C'ye bastım. Tekrardan merkezi çizgimi aldım. Tam orta noktasından seçtim. Şöyle gene rastgele bir çizim yaptım. Ardından dairemi aldım. yirmi dört. Bunu da şu şekilde çizdim ve çıkış yaptım. Akıllı ölçülendirmeyi alıyorum. Burayı on iki milimetre olarak girmiştik. Burası da, burasını hatırlamıyorum. Şöyle bakalım tekrardan. Şöyle bakıyoruz. Bu noktayla bu nokta arası kırk ikiymiş. E burada zaten biz on milimetrelik bir katlama yaptık. Ne kaldı? otuz iki milimetre. otuz iki milimetre olarak girdim. Ardından içteki dairem yirmi dört. Dıştaki dairem ise kırk milimetre olarak girmiş oldum. Çizgi komutumu alıyorum. Şöyle çizgimi çekiyorum. Rastgele bir şekilde. Ardından iki kere geliyorum. Bak hani tekrar tıklamıyorum. İki kere geldiğimde o zaten yay görünümünü verdi. Şöyle. Şöyle rastgele yayımı çizdim ve E S C'ye bastım. Aynısını çizgi komutumu alıyorum tekrardan şu şekilde. Şöyle yapıyorum. Bunu da aynı şekilde. Sonra bunu ölçülendiriyorum. dört. Bunu da dört olarak ölçülendirdim. Daha sonra bu yayımla bu dairemi seçiyorum. C T R L basaraktan teğet konumunu veriyorum. Aynısını buna da yapıyorum. Ve OK diyorum. Daha sonra bu çıkıntıları budama komutuyla şu şekilde buduyorum. İç noktalarda budamış olduk. Şöyle tekrardan bir bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu parçamızı çizmiş olduk. Daha sonra bunu ne yapalım? Katılayalım. Bunu tam tersi yönde yapmak istiyorsak buradaki yönü ters çevir ikonuna tıklıyoruz ve yönü ters çevrilmiş oluyor. Bunu ister buradan otuz beş milimetre girin, isterseniz de tümünden diyebilirsiniz. Yahut yüzeye kadar dediğinizde de şu yüzeyi seçtiğinizde gene aynı işlemleri yapacaktır. Biz yüzeye kadar dedik ve okey verdik.
Görmüş olduğunuz gibi artık e, ikinci bölümü de tamamlamış olduk. Şöyle bakalım. İkinci bölümde tamamlanmış oldu. on iki milimetre. Evet, girmiş olduk. Şöyle bir göz attık. Ardından üçüncü bölüme geçiyoruz. Buradaki üçüncü bölüme şöyle bir baktığımızda merkezi noktasıyla bunun merkezi noktasının arası kırk yedi milimetre ve o ölçüde gidiyor. Yani nasıl diyeyim, merkezi noktamdan bir merkezi çizgi çekip bunun merkezi noktasına birleştireceğim ve onu kırk yedi milimetre yapacağım, yani yatay doğrultuda. Bunu yapalım. Yapmadan önce on altı milimetreymiş dairem ve dıştaki daire R yirmi üç. Bunu iki ile çarpın, yirmi altı milimetrelik bir daire daha varmış. Ne yapıyorum bunu çizmek için de? Buraya geliyorum. Çünkü arka düzlemden çizim açmış. Ben de aynısını yapıyorum. Bu çentiğin olduğu bölgeye geliyorum. Ve buraya şöyle, pardon, şöyle dik bakıyorum ve çizim açıyorum. Merkezi çizgimi alıyorum. Şuradan yatay doğrultuda çizgi çekiyorum. Ardından dairemi alıyorum. Şöyle rastgele çiziyorum ve ölçülendiriyorum. Burayı ne demiştik? kırk yedi milimetre olarak vermişti. Burayı on altı milimetre olarak verdi. Burayı ise yirmi altı milimetre olarak vermişti. Gösterdik onları. Ardından şöyle tekrardan gelip bir bakıyorum. Dik geldiğini buradan anlayabiliriz ve bunun tam şu noktasıyla da en aşağı noktaya kadar da birleştirme yapmış. Bunu şuraya birleştirmiş. E S C'ye basıyorum, tekrar çizgi komutunu alıyorum. Çizgi komutunu alırken de sağ kliğe tıklayarak sola doğru çekiyorum. Bunu da buraya birleştiriyorum. Şimdi dostlar, bazılarınız diyebilir bu merkezi noktasından olanı aslında dik olarak gelmiş bu noktaya kadar. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz de hani benim gibi bu merkezi çizgi çizerek direkt ortasından da alabilirsiniz. Zaten bunlar örnekler. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Parçanız nasılsa ona göre çizim yapabilirsiniz. Tekrardan geliyorum. Burayı kapatmak için elimle çizmeyeceğim. Neden? Burada objeleri dönüştür komutum var. Tıklıyorum. Dönüştürmek istediğim objelerimi seçiyorum. Seçiyorum ve OK veriyorum. Ardından ne yapıyorum? Budama komutum ile buradakini budadım ve şu iç taraftakileri de budamış oldum ve OK verdim. Görmüş olduğunuz gibi artık burası kapanmış oldu ve çok basit bir şekilde halletmiş olduk. Bunu da tekrardan ekstrüzyon ile katılama işlemini yapıyorum. Tersi yönde diyorum, on beş milimetre diyorum ve şöyle bir bakıyorum. OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık parçamın üçüncü bölgesi de çizilmiş oldu. Ardından şu noktayı çizebiliriz artık. Bunu çizmek için ne yapalım? Nasıl bir şey göstersem? Bu düzlemden çizelim. Çizimi buraya aktaralım. O şekilde gösterelim. Buraya geliyorum. Çizim açıyorum.
Ve tekrardan şöyle bakıyorum. Şimdi buradaki çizgim on milimetre ama bu çizgim yedi milimetreye düşüyor ve tekrardan kalınlığı ise beş milimetreymiş. Şuradan görebilirsiniz. Uzunluğu ise on iki milimetreymiş. Bu noktayla bu nokta arası yirmi milimetreymiş. Şimdi geliyorum. Çizgi komutumu aldım. Burası on milimetre. Böyle rastgele çizdim. Ve okeyledim. Burası beş milimetreydi. Burası yedi milimetreydi ve görmüş olduğunuz gibi artık tanımlı hale gelmiş oldu. Ve unsurlar bölümünde ekstrüzyon ile katı oluşturma komutuna tıklıyorum. Burası neydi? on iki milimetreydi. on iki milimetre olarak giriyorum. Ama çizim düzlemi burası değil de öteleme diyorum. yirmi milimetre olarak giriyorum ama tersi yönde. Şimdi bunun başlangıç noktası tam şu noktaya denk geldiği için bu on iki milimetreyi de hesaba katmamız gerekiyordu. Ben de ne yaptım? Buradaki çentikten tekrardan yönü ters çevirerekten burayı tekrardan yirmi milimetreye getirdim ve zaten burayla buranın arası artık yirmi milimetre oldu. Ekstra bir düzlem açmama gerek kalmadı. Direkt şu düzlemden çizim açaraktan buraya bir öteleme yapmış oldum. Ve ardından okey veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi basit bir şekilde buraya bu çentiği de çizmiş olduk. Şöyle tekrardan bir bakalım. Evet, çizimimi tamamladım. Bu çizimi bu şekilde tamamladık. Bunu da diğer çizimler gibi renklendirelim. Hiçbir şeye tıklamadım. Görünüm düzenle diyorum. Ve zaten kendisi parçamı seçmiş oldu. Eğer parça değil de yüzeyler tek tek seçmek isterseniz önceki derslerden de bakabilirsiniz. Kartlar çıkacaktır. Buradan manuel olarak kendiniz yüzeyler seçebilirsiniz. Ben direkt parçamı boyayacağım. Standart diyorum. Böyle kırmızı rengi olsun. Böyle biraz parlasın. Ardından bunun parlamasını istediğimden dolayı ışıklandırmaya geliyorum. Ve buradaki parametreleri düzenleyeceğim. Bunları zaten önceki derslerde de gösterdim. Tekrardan gösteriyoruz. Parlasın şöyle parçam. Işık miktarını şöyle biraz arttıralım. Ve OK veriyorum. OK vermeden önce şey de yapabilirsiniz. Buradaki yüzey cilasından parlatılmış olarak da seçebilirsiniz. Şu şekilde OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık parçam parlamaya başladı. Şimdi bir de şunu da gösterelim. Bu yüzeyime tıklayıp görünüme tıkladığımda sadece o yüzeyimi seçiyor. Görmüş olduğunuz gibi o yüzeyime istediğim rengi bu şekilde tıklayarak verebilirim. Mesela bu yüzeyde tıkladığınızda bu yüzeyle bu yüzey artık aynı rengi alacaktır. Bunlara da hangi rengi verelim? Gene saçma sapan bir renk verelim. Yüzey cilasından da böyle parlatılmış diyorum. Bunları da parlatalım.
Ve OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık parçamı tamamladım. Ekstra renklendirme verdim ve arkasındaki görünümü de düz beyaz olarak ayarladığımda artık parçam çok net bir şekilde görünmeye başladı. Bu parçamızı da tamamlamış olduk. Örnek beşimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olursanız yeni gelecek içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.